Herkese selam. Ben Nightmare-75. Bugün sizlerle beraber Reboot adlı bir oyun oynayacağız. Ben bu oyunu bilmiyorum. Yorumlardan bana bir arkadaş önerdi. İsmini vermeyeyim. Rahatsız olabilir çünkü. Dedi ki abi bu korkunç değil ama oyna, yani oyunsuzluktan daha iyidir en azından. Neyse, nasıl bir oyun bilmiyorum. Reklam var bu arada oyunda. Onu da söyleyeyim. Ücretsiz bir oyun. Reboot yazınca çıkıyor. Neyse, play'e bas. Start. Bakalım. Ben bu arada oyunu hiç oynamadım. Siz yorumlardan bana biri önerdi. Oo. Level 1 mi? Ha. Ha, bu yapışıklar. Oğlum bu ne? Evet, BS reklamı çıktı karşıma he. Efsane bir çıkar mı yav? Oğlum BS oynamayacağım. BS yüklü değil bu arada <laughs> bende.
Super rare.
Tamam, boş ver.
Epic.
Epic geldi. Ne çıktı? Edgar.
CEO of Brawl Stars.
Abi bunlara ben nasıl saldıracağım? Abi ben bu yavşaklara nasıl saldırayım? Abi ben bu yavşaklara nasıl saldıracağım ya? Bir de çocuğa sözde verdim o videosunu çekeceğim diye. Aa, has siktir deme lan. Taxman kim oğlum ama? Neyse, oyunsuzluktan daha iyidir de. Chat, ben ilk önce bir kontrolleri öğreneyim. Tamam, bu eğilmek. Bu zıplamak. Tamam. Bu ne abi? Saklanma modu mudur? Ha. Bir dakika.
Çüş. Ben bu oyunun yapay zekasına tüküreyim. Şaka maka bu yavşak geliyor ya.
Bir bir anlatıyoruz.
Lan ne oluyor? Tamam, saldırı pozisyonu. Bak her şeyi geçtim. Ben bu yavşağa nasıl saldıracağım? Ya bildiğin kaçışma oyunu bu ya. E abi bu yavşak varken ben ne yapayım? Hem de tek hamle. Reklam geliyor. Chat hazır olun. Yok, reklam gelmedi. Taxman. Alay etme lan en azından yavşak. O ben anlamadım ki oyunu. Hayır yani nasıl saldırabilirim? Yani hem bir de önüme farklı bir şey çıkıyor ya ben. Hospital mı? Abi bu arada oyunun çözünürlüğü çok kötü ya. Adamların çözünürlüğü buna mı yetmiyor? Bak. Karşı. Ananız. Ya. Tamam ya, böyle alışırım. Ya. Tamam, anladığım şey. Tamam, gel şuna. Abi bu yukarıya bakıyor enayi gibi. Abi yukarıya bakmasana. Aa. Oyun bug'a girer. Oğlum bu ne kalitesiz oyun.
He ya. Şükür. Açmayı istiyor muyum onu pek de emin değilim. Umarım gir. Bir kere oyunun kontrol etmek çok zor ya.
A new Saint Seiya IP is here.
Lan bu ne? Yani. Allah'ım. Heh böyle. Demek ki oyun az önce bug'a girmiş. Var ya seni de zarar ettirme lan bana yavşak. Allah Allah küfür ettiriyor bir de bana. Allah. Umarım de değer kaybetme de kapak olsun. Demek ki Taxman bizden bunu istiyormuş. Ulan değeri bile olmayan şeyler göndersin. Bir dakika lan. Abi bu değerli, değerlidir ya. O ben neyden bahsettiğimi de bilmiyorum. Boş ver ileri. Ama zikrettiğimiz gibi buradaydı. Abo ceset mi? Aa, o ne lan para? Para mı? Allah'ım para olsun. Ne kadar değerlisin?
A new Saint Seiya IP.
Ya. Tamam chat, bunu aldım, şimdi ilerliyorum. Az önce reklam çıkmıştı, o yüzden durdurmak zorunda kaldım, özür dilerim. Abi. Bu ne? Oğlum bir kere bunun aslında hiçbir değeri olmaması gereken bir oyuncağın nasıl bir değeri olabilir? Hem de 200 binden fazla. Oğlum 200 bin diyoruz, 200 bin, anlayın lan değeri. Yeterli değil mi lan? Yapacağım. Bu adam daha ne istiyor? Kim niye üzgün oğlum?
Vallahi üzgün şu an. Bu ne? Yavlar ya, yemin ederim. Oğlum önceden niye benim bundan haberim yok? Bir de oyuna girer girmez bir öğretme sahnesi de yok ki. Ya oğlum chat, oyunda aşırı. Oğlum bir de reklam girdikten sonra anlamadığım şey dokunmatiğe gidiyor oyunun. Bu ne lan? Bunun 10 TL'lik bir değeri dahi yok. Bakın size ne söylüyorum. Allah ceza. Ay yok yok. Aa. Ananı da. Bu arada benim amacım sadece bu mu ya? Yani oyuncakları topla, kutuya koy. Artık ismini unuttuğum arkadaş. Tamam. Ne yani 1 milyon mu istiyorsun? Aha oha ya. Sana 1 milyon bile fazla. Yani oğlum ben niye re-bot oynuyorum ya? Çok şey ya. Saç yani ben amacım ne? Daha oyuna girer girmez bir öğreti yok. Direkt oyun başlıyor yani. Daha size öğrenmenize dair bir fırsat yok. Oğlum en azından bir izin verseydim, bir şey öğrenseydim. Oyun bug'a mı girdi mi? Anı anlaşılmaz ama vallahi orada bir kaç tane silahlı adam vardı. Yani oğlum silahlı adam geldi beni gebertti lan. Ya chat, size şunu da söyleyeyim. Oyunda aşırı reklam var. Bakın. Oyun aşırı reklamlı ya. Bu hayatımda bu kadar reklamlı bir oyun görmedim ben. Her salise bir şey geliyor. Ne oğlum? Bu ne ya? Bu ne? Gömüyorum ben resmen bu oyunu. Bunun hakkında bir eleştiri videosu atsam ben bunu yerden yere vururum bu oyunu. Övülmeyi hak eden bir oyun da değil. Bir de arkadaşın dediğine göre arkadaşlarımla oynayabiliyormuşum da. Umarım yanlış oyunu da indirmemişimdir ha. Öyle bir şey olduysa özür dilerim Mark. Oo. Ne kadarsın? Bak 2000 değerinde bırak. Senin değerin ne kadar? Değersizleri bırak. Her zaman değerli.
Gel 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 koçum, gel babana. Tamam, bunu alalım dikkatlice. Ananı ya. Bak, bunu vurmamak o kadar zor ki. Yani bir şey vurmam. Oğlum çok zor. Ya var ya duvar ananı. Oğlum posterleri ben canavar zannediyorum ya. Oğlum asıl sorulması gereken şey. Böyle bir vahşet yaşanmış mı? Yaşanmış. Lan vahşet yaşandığı yerde benim ama lan. Hı, mutlu muyum ya? Oğlum gerçek. Evet, lütfen oranın kapısı kapansın. Bir daha da açılmasın. Ya bak. Bakın size net söylüyorum. Oğlum ödüm koptu lan orada. Ben canavar mıyım şimdi? Oğlum iğrenç bir oyun ya. Oğlum. Neyse arkadaşlar, ben oyunu burada bitiriyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ben Nightmare75, hadi bay bay.